Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomuzda T Y T Dekatlon'un denemesini incelemiştik ama matematikte. Bu seferinde ise Türkçe denemesini incelemek istiyorum. Evet, hemen dış tasarımdan başlayalım. Dış tasarımın gene kağıt normal sert kapaktan değil normal kapaktan olmak üzere bu şekilde tasarımıdır. Bu tasarımda arka tasarım bu şekilde, ön tasarımda bu şekilde canlı bir yapıya sahip. Peki bu kitap neler bulundurmakta? Türkçe denemesinin kolay, orta, zor seviyede olduğunu, yeni nesil özgün sorular bulundurduğunu ve Ö S Y M tarzında kitapçıklar olduğunu söylemektedir. Peki burada içinde yeni nesil sorunlar var mıdır? iki bin yirmi Y K S'ye uyumlu mudur, değil midir? Burada da bize onunla ilgili bilgilendirmiş ve uyumlu olduğunu söylemiş. Hemen iç tasarımına geçmeden önce peki de yapamadığımız soruları nasıl bakacağımızla ilgili video çözümleri olduğunu bize söylemektedir. Hemen iç tasarımına geçelim. Bir öncekinde matematikte burada yüzde kaç dilimliklerini ne kadar zor olduğunu gösteren bir panel vardı ama bu sefer koymamışlar. Demek ki her derecesi aynı seviyede olduğunu söylüyor. Hemen size şu şekilde şunu alıp incelemeye başlayalım. A dört boyutunda olduğunu söylemiştik bir önceki videomuzda. Bir önceki videomuzda da izlemediyseniz kanalıma gidip oradan bakabilirsiniz. Gene Ö S Y M'nin kapakçık tasarımında başlamış ve iç tasarım olarak şurada şu şekilde yapayım. Bu sefer bize demiştik burada kolay, orta, zor ne kadar olduğunu söylemişti ama bu sefer bize şaşırtıp ve iç tasarımda şu yukarı tarafa koymuş. Hemen size de şu şekilde göstereyim. İlk denememiz tabii ki de kolay oluyor. Ortada orta derece, zorlu da kısa bir derece oluyor. Burada bu şekilde sorularımız normal şekilde hemen ünsüz değişimi, paragraf ve diğer sorular bulundurmakta. Bu şekilde arkadaşlar sorularını da size şöyle tekrardan daha yakından göstereyim. Şu şekilde bakmanızı sağlayayım. Sorular hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Soruları yapabilmeniz için bence sayfa yapısında genel bir boşlukta çok sıkış tıkış değil. Bence iyi. Bu güzel açıdan iyi ve güzel. Evet arkadaşlar, deneme serimiz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte böyle Türkçe T Y T Dekatlon'un denemesini gösterdim. Hatta size de son kapatmadan önce şu şekilde diğer denemelerimizde bu şekilde aynı yapıya sahip. Peki kolaylık ortalığını ilk de bize göstermişti. Mesela hemen şurada bakalım, bu kaçıncı denememiz? sekizinci denememiz. sekizinci denememizde kolaylık orta, ortalık bu sefer yüksek, zor biraz daha az. Peki son denememizde bize ne kadarlık bir şekil göstermiş, kolaylığı, ortalığı nasıl diye. Bakın bu sefer zorluk tavan yapmış. Ortalık daha orta, kolaylık çok az, minimum seviyede. Evet arkadaşlar, denememiz inceledik ve son olarak da size fiyat konusuna değinmek istiyorum. Fiyat olarak da yirmi ile yirmi beş arasında bulabileceğiniz bir denemedir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.